Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün TikTok ve cringe videolar serimizin dördüncüsünü mü çekiyoruz Fatih?
Evet.
Sayın yönetmenim, oradan bir duruma açıklık getirelim.
Dört dört. Evet.
Öyle mi? Dört mü oldu?
Evet.
Evet, dördüncüsünü çektik. Arkadaşlar yani sokak röportajları da yapmayı düşünüyoruz ama başımıza bazı talihsiz olaylar geldi maalesef. Yukarıda görüyorsunuz. Biliyorsunuz. Allah görüyor. Allah görüyor. Evet, yani bir takım güvenlik önlemleri alıp öyle sokağa çıkmayı düşünüyoruz. Tabi aslında bu dönemde sokağa çıkmamayı düşünüyoruz. Şey yaz Fatih buraya. Sağlık Bakanlığı'yla ücretli ortaklık. <laughs> Böyle Sağlık Bakanlığı'nın herhangi bir ortaklık teklifi gelmedi. Tamamen vatandaşlık görevim. Bazı yorumlar falan geliyor ya, işte sen sürekli dışarıdasın, snap çekiyorsun falan filan, işte böyle şeyler, böyle mesajlar alıyorum ama onlar eski arkadaşlar. Kuzenim çıkıyor, bana atıyor sağ olsun. Ben de onları paylaşıyorum. Kesinlikle dışarı çıkmıyorum. Ee, evde kalıyoruz. Sosyal mesaj verebiliriz.
Şey, iyilik akımları.
İyilik.
İyilik akımları hakkında çok şey geliyor, sorular geliyor.
Evet, iyilik akımları ile ilgili de çok fazla soru geliyor. Yani iyi insanlar değiliz. <laughs> Yani yapacağız ama çok iyi insanlar olmadığımız için bunun bize yakışacağını düşünmüyoruz. Onun dışında Fatih'cim hemen listeden okuyalım.
Onun dışında başka başka bir şey yok. TikTokçu.
Evet, liste bitti abi.
<laughs>
<laughs> Videolarımıza geçiyoruz. Bakın. Allah bunların tekrarını göstermesin inşallah. Bu mübarek Kadir Gecesi'nde ya Rabbim ellerimi sana açıyorum. Allah. Tabii siz muhtemelen bugün izlemeyeceksiniz bunu ama. Haram. Evet, videolara geçiyoruz arkadaşlar. Videomuz.
Polis etrafa sarıldı. Ellerini başının üstüne koy ve diz çök. Biz sadece Allah'ın önünde diz çökeriz.
Bu bence şey, polisi görünce taş kesildi bu. Anladın mı? Korkudan. Ya başka bir açıklaması olamaz bunun yani, o vücut başka türlü böyle şekil alamaz yani. Bu ne lan?
En sonunda taklatması.
Ya işte gidiyoruz ve gider ayak şovumuzu da yapalım falan mesajıdır muhtemelen.
<laughs>
Ben öyle yorumladım Fatih'cim, sen ne diyorsun?
Ben de öyle yorumluyorum. Farklı bir açı.
Fatih'in çok katkısı oldu arkadaşlar.
<laughs>
Gerçekten yani farklı bir renk kattı. İkinci videomuza geçiyoruz. Abla ne yaptı? Kendini gözaltına mı aldı ya?
Böyle giderse iyi adam beş ay yatar. <laughs>
<laughs> Pişmanım.
Konuşma hakkımı da kullanıyorum.
<laughs> İyi vallahi.
<laughs>
Büyük ihtimalle polisi arayıp böyle yapmıştır. Allah yardımcısı olsun. Biz bir şey anlamadık. Sen cinsel bir şey anladın mı Fatih orada?
Yok.
<laughs> Ben de anlamadım. Sıradaki videoya geçelim.
Diyeceğim. Hayallerinizin peşinden gidin. Sonucu ne olursa gidin ve hayat çok kısa. Birbirinizin kalbini kırmayın.
Tamam.
Tamam.
<laughs> Yani kıble o taraf mıydı ya <laughs> bu arada?
Hayır. <laughs> Yetkili ekip tarafından onaylandı.
Yani ben ben videoda yani tam olarak konunun ne olduğunu anlamadım. Ya orada ailenizin peşinden koşarsanız Mercedes ve B M W'niz mi olur? Ne tam olarak anlamadım ama.
Acaba hayalin ne ya? Milletvekili koca falan mı?
<laughs> Büyük ihtimalle, <laughs> büyük ihtimalle yani. Düzgün bir aile yoktur bence. <laughs> Ama olsun, ablamız sağ olsun bize gerçekten ilham oldu. Allah yardımcısı olsun. İnşallah ondan ayrılıp daha zenginiyle. İnşallah.
<laughs>
İnşallah kardeşim. İnşallah Allah yardımcınız olsun. İnşallah inşallah.
İnşallah.
<laughs> İnşallah. Tamam arkadaşlar. Evet.
Bana paket gelmiş. Bana paket gelmiş. Şimdi onlar düşünsün aşkım.
Ya bak gerçekten söylüyorum. Kızlar kızlar bunu nasıl istiyorlar ya? Gerçekten bunun, bu komik değil ki bu. Bu aptallık yani. Gerçekten aptallık yani bu.
Ama kızlara da hak veriyorum. Biz nasıl Yüzüklerin Efendisi'ni izliyoruz orada kıymetli miyiz yapıyor böyle deliriyor meldiriyor.
Evet, bu bakış açısıyla bakarsan doğru.
E doğru.
<laughs> Bana paket gelmiş.
Kıymetli miyiz?
Kıymetlimiz. Evet, bu arada arkadaşlar Trendyol'dan yaptığınız alışverişlerde Selami yirmi yazdığınızda hiçbir bok olmuyor yani. <laughs> Öyle bir indirim, öyle bir indirim vermedi bize. Ama yazın siz, belki orada birkaç kişi görür falan. Adımı falan yazın oradan reklam falan arkadaşlar. Biliyorsunuz siz bu işi. Neyse sıradaki videoya geçelim.
Ellerine kelepçe vuran polisler bile ona hayrandı.
Ya yemin ediyorum. Ya böyle bir kaçış yok ya Fatih. Fatih izledin sen de.
Evet izledim.
Ya böyle bir saçmalık olabilir mi ya? Kal masanın altına yat amına koyayım yani. Neye o kadar kaçtın ki? Oradan koridordan çıkıyor bilmem oraya koşuyor, oradan saklanıyor falan, sonra gidip asansörde yakalanıyor. Oğlum dursan dolabın içine saklan yani bu. Yıllardır bize bunu anlattılar.
Ya da o dayının gibi perdenin arkasına saklan.
<laughs> O dayı bile daha yaratıcıydı bence.
<laughs>
Yani gidip perdenin arkasına saklandı. Dayıyı buraya alalım hemen.
Hemen alalım.
<laughs> <laughs> Yani o kız da iyiydi mesela, aldı başını <laughs> direkt teslim oldu yani.
<laughs> Yani iyi halde beş ay yatar o.
<laughs> Direkt teslim alıp başını gitti yani.
<laughs> Konuşma hakkını da kullandı.
O kız var ya bu saatten sonra alır başını yürür. Ben sana söyleyeyim. Yani dediğim gibi hiç hiçbir şey yapmasaydım bence yakalanma ihtimali sıfırdı.
Bence de.
E sen madem yakalanıyorsun suç işleme kanka. Bu da başka bir bakış açısı tabii de. Sen demek ki kaçamıyorsun.
<laughs>
Hadi polis mi geldi? <laughs> Bak ne kadar yaratıcı. Bu.
Yani.
Bu ne yapacaksın yani? Ne öyle? E bir de şu ellerine kelepçe vuran kelepçeler polisler, kelepçeler hayrandı polislere. Polisler mi hayrandı kelepçelere? Orada biri birine hayrandı, biz onu tam olarak çözemedik.
Vallahi.
Yani arkadaşlar o da tamamen tabii saçmalık. Saçmalık işte. Ne yapacaklar? Orada herhangi bir hayranlık durumu yoktu. Sen gördün mü Fatih?
Bence de yoktu. Bu şey durumu gibi.
Evet, bunu niye açıklama gereği duyduk onu da bilmiyorum. Ya işte sonra sorguya alırız ya bir fotoğraf çekinelim falan gibi bir şey mi yapmış orada bilmiyorum. Ben sana bir söyleyeyim mi?
O odanın içinde ne yaşadı biliyor musun? Büyük ihtimal o odanın içinde duruyordu, polisleri gördü. Direkt dedi abi şaka şaka.
Oğlum
dört beş tane polis geldi. Abi şaka.
Yani bu yorumsuz arkadaşlar. Ama şey de olabilir. O polislerin mesela kızlar TikToker olabilir. Hani oradan bir hayranlık olabilir. Abi ben de senin TikTok'larını istiyorum falan gibi. Çayın burada vereyim. Bilmiyorum işte. Allah yardımcılar olsun. Biz yani arkadaşlar dua etmeyi eksik etmeyin. Yani gerçekten bunda, bu hastalık. Bu gerçekten artık bir hastalık. TikTok'tan uzak durun arkadaşlar. Çocuklarınızı da uzak tutun. Mümkünse hep birlikte uzak durun yani. Arkadaşlar sıradaki videomuz.
Kadınları sevin.
Çok doğru.
Kadınları üzmeyin. Yani kadın sonuçta, her şeyi kadınlardan beklemeyin. Kadınları sevin.
Yani ilk, ilk cümlesi biraz saçmaydı ama sonda iyi toparladı yani.
Evet.
İlk dedi ya kadınları sevin dedi. İşte ama o sonda bir de şey dedi yani kadınları sevin demesi. Gerçekten içime dokundu. <laughs>
<laughs>
Kadınları sevin.
Tamam.
İlk cümle saçma ya. İyi, iyi ki saçma değil mi?
Evet.
Kadınları sevin falan saçma. Kadınları üzmeyin. Kadın sonuçta.
Kadınları sevindi.
Kanka yani ne yapmaya çalışıyor bu hani bütün tuşlara basıp bölüm falan mı geçmeye çalışıyor? Belki biri düşer oradan falan. Saçmalık. Yani böyle kadın duyarına düşen basit kızlar varsa altta benim kadın duyarıyla ilgili video var. <laughs> Linki aşağıya bıraktım. Onu izleyebilirler arkadaşlar. Yani bilmiyorum. Bu konuda çok konuşmayacağım.
Ö- Önündeki Ferrari'de L P G'li. <laughs> Haberiniz olsun. <laughs>
Aynı renkte L P G'm de var. <laughs> Allah yardımcımız olsun. <laughs> Oğlum bunun renklisi var. Nerede o? <laughs>
Gökkuşağı renkli arka tarafta.
Kadınları Oğlum kimse vurmadı ki çocuğa. Neyden etkilendi o kadar?
Avatar Aang.
<laughs> Dur rüzgar bükücü. Hayır, ikisi el ele tutuşuyor. Şöyle yapınca çocuk fırladı.
Tamam, Avatar Aang işte. Katara ile beraber tutuyorlar <laughs> büyük böyle şeyleri.
Bir dakika. Avengers mı? Kaptan Amerika yerine deliğizi istiyorlarmış. Yok yok biz biz onun için Emrullah Sümreli'yi düşünüyoruz ama. <laughs> Niye mi? Ellerinde kelepçe buraya polisten bile ona hayran. <laughs> Siz de hayran değilsiniz. <laughs> Tamam kardeşim. Çok teklif var. Çok teklif var. Evet. İyice Hulk aradım. Evet evet. Emekliliğe ayrılacakmış. Tamam tamam kapat.
Peki Hamdi Bey'in <laughs> teklifine cevabınız ne?
<laughs> Hayır diyorum. <laughs> Yani Allah yardımcılar olsun. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım eğlenmişsinizdir. Çünkü biz eğlenmedik çünkü. Yani Allah kahretmesin. Böyle videolarla bizi muhatap etmeyin. Böyle video. TikTok çekelim Fatih. Ayakkabımız da var.
Ee, vallahi ayakkabı.
Ayakkabı çıkıyor mu oradan?
Çok az öyle.
Evet arkadaşlar, çok yakında sahalarda olacağız. Bunların reklamını yapalım burada. Bak.
Balenciaga, Gucci, Prada.
Şuraya ücretli ortaklık. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, daha fazla böyle video gelsin istiyorsanız tabii bir takım fedakarlıklar. Tabii. Anladın sen onu. Hmm, seni hınzır seni. Evet, bir parodi videomuz da var. Onu da izlemeden geçmeyin. İyi günler, iyi akşamlar. Hangi zaman dilimindeyseniz artık. İyi ondan. Görüşürüz. Kolay gelsin.
Eyvallah.
Mendil mi satıyorsun?
Evet, mendil satıyorum.
Ya ben bir şey söylesem.
Tabii.
Şimdi akşama kadar hepsini satsan bunların, bunların hepsini satarsan akşama kadar ne kadar kazanıyorsun?
Ee, beş yüz falan kazanıyorum.
İyi kazanıyorsun. Allah. Zaten akşam oldu ya.
Zaten akşam oldu. Harbi ya.
Her yıl binlerce dilenci akşam olduğunun farkına varmadan dışarıda kalıyor. Gelin buna bir dur diyelim.